Bugün güzel bir e, programın inşallah başlangıcını yapmış oluyoruz. Erciyes manzarasının belki de en güzel olduğu noktalardan bir tanesindeyiz. Buraya aslında aile sağlık merkezi yapıyoruz ama mevcutta bir tane var. Buranın hikayesi de yaklaşık dört beş ay önce Vali Bey'i ziyarete gitmiştim. Ziyarete gittiğimizde benim İstanbul'da yurtta tanıştığım, beraber kaldığımız bir arkadaşımızla İl Sağlık Müdürümüz Vali Bey'in yanına randevuları varmış, girdiler ve buraya adli tıbbın bölge müdürlüğünün yapılmasıyla ilgili Büyükşehir Belediye'mizle de görüşmüşler, Vali Bey'le de görüşmüşler. Yapımı ile ilgili birkaç yer tespit etmişler. Bu şu anda aile sağlık merkezi olan yer adli tıp için çok uygun olduğunu söylediler. Bizden de destek istediler. Biz de buraya güzel bir aile sağlık merkezinin yapımı için çalışmaları başlattık. İhalesini yaptık ve Tevafuk Balcı ailesi buraya sağlık ocağı yapımını üstlendi. Onlarla birlikte ortaklaşa buranın inşallah ihalesini yaptık. Şimdi yanına iki tane eczane, bir de sağlık merkezini buraya yapmış olacağız. Özellikle yani nasip meselesi, sağlık ocağı, cami, okul konusunda birçok hayırseverimizle iş yapıyoruz. Kayseri zannediyorum Türkiye'de en çok hayırseverlerle proje yürüten ildir. Belediyeler olarak başta büyük şehrimizle birlikte el ele vererek Koca Sinan'ımız, Talas'ımız, Hacılarımız, bütün belediyeler hayırseverlerle bu tür yatırımları yapıyoruz. Bazen hayırseverimiz yüzde yirmisini otuzunu karşılıyor. Bazen yüzde ellisini, bazen yüzde seksenini karşılıyor. Ama sonuçta arsa bizim, proje bizim, ihale, sorumluluk hepsi bizde. İlgili kurumlara yapıp teslim ediyoruz. Dolayısıyla burada bir birlikteliğin, beraber hareket etmenin bereketini yaşıyoruz. Ben Asım abiye, değerli eşi Türkan ablaya, ailesine e, teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. Tabii iki bin yirmi beş yılı biliyorsunuz aile yılı. Cumhurbaşkanımız aile yılı ilan etti. Burada da hakikaten birçok çalışma bu kapsamda yapılıyor. Aile sağlık ocakları da bence aile yılında temeli atılması, yapılması son derece önemli. Çünkü mahallenin içerisinde çok fazla hareket etmeye gerek kalmadan, başka bir yere arabayla gitmeye gerek kalmadan bulunduğunuz yerde hizmet alıyorsunuz. Ben yurt dışında uzun süre kalmış biri olarak Türkiye'deki sağlık hizmetlerinin ne kadar kaliteli, ne kadar ucuz, ne kadar hızlı, kaliteli olduğunu bilen birisiyim. Dolayısıyla bunu koronada gördük, diğer birçok e, afetlerde gördük. Sağlık çalışanlarımıza hakikaten teşekkür ediyoruz. Özveriyle çalışılıyor. Türkiye'de en fazla yatırım yapan Belediyelerin başında geliyoruz. Türkiye'de en çok okul yapan belediyeyiz. En çok sağlık ocağı yapan belediyeyiz. iki yüze yaklaştı, iki yüzü geçti pardon. Ee, park yaptık. Şimdi çocuklarımız park istedi. Park bizim için en kolay iş. Allah'ın izniyle sağlık ocağıyla birlikte buraya da güzel bir parkı çocuklara kazandırıyoruz. Tamam mı çocuklar? Cenab-ı Allah yavrularımızın geleceğini güzel eylesin. Yakında Havacılık ve Uzay Teknolojileri Lisesi'nin inşallah Eylül ayında açılışını yapacağız. Nasip olursa onun yanı başına bir de ortaokul yapacağız. Türkiye'deki ilk havacılık meslek okulu, ortaokulu olacak lisesiyle birlikte. Dolayısıyla bu çocuklarımızın geleceği Türkiye'nin geleceği demek. Dolayısıyla onlarla ilgili her türlü yatırımı hep birlikte inşallah yapacağız. Ben katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Ee, hayırseverlerimize hayırlı olsun diyorum. Ellerine sağlık diyorum. Allah kabul etsin. Hepiniz hoş geldiniz.
Melikgazi Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Palancıoğlu ekibi e, buranın oluşması için, e, İl Sağlık Müdürümüz buranın oluşması için ve burada perde arkasında da e, bunların sağlanması için emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İnşallah e, bugün temel atma törenindeyiz. E, açılışında da hep birlikte olmayı umut ediyorum. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Memleketimize hayırlı uğurlu olsun.
Ben Türkiye'deki en şanslı sanırım üç il sağlık müdüründen birisiyim. Şundan dolayı kıymetli hayırseverlerimizin vasıtasıyla, belediyelerimizin destekleriyle Kayseri'de ihtiyaç duyduğunuz her noktada aile sağlığı merkezi, yüz on iki istasyonu, kimi zaman hastane noktasında hayırseverlerimizin, belediyelerimizin destekleriyle bu tesislere kavuşuyoruz. Aile sağlığı merkezleri bizim için çok kıymetli. Başta Sayın Valimiz olmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Melikgazi Belediye Başkanımıza, emeği geçen herkese ve hasreten hayırseverlerimize huzurlarınızda teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum efendim. Hayırlı olsun.
Kayseri kendi içerisinde hayır, hayırseverleriyle beraber inanılmaz bir örnek teşkil etmekte. Ben bu e, sağlık ocağı ve yüz on iki acil servis, acil e, servis binasının hayata geçirilmesinde emeği geçen hayırseverlerimize, Balcı ailesine sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Ve e, emeği geçenlere herkese hayırlı uğurlu olması temelleriyle saygı hürmetle hepinizi selamlıyorum. Sağ olun.
Kayserimizin bu hayırseverliği dillere destan. Tabii Melikgazi Belediye Başkanımızın uyumlu ve hayırseverlerimizle işbirliği içerisindeki yapmış olduğu bu çalışmada ayrıca bir berekete vesile oluyor. Pratikte baktığınızda sağlık merkezlerini yapmak bir belediyenin görevi mi? Değil. Ama hiçbir konuda biz bu işi yapmayacağız ya da bu bizim işimiz değil demiyoruz. Kayseri Belediyeciliği anlayışı içerisinde Taşın altına elimizi değil gövdemizi koyuyor ve bu işlerin hepsinde biz varız diyoruz. Melikgazi Başkanımızın kıymetli ekibi hakikaten hem tecrübesi hem samimiyetiyle hem gayretiyle Melikgazi ekibini de ben ayrıca tebrik ediyorum. Çalışkan bir şekilde bu işleri çok süratli yapıyorlar. Çok süratli. Sadece A S M'lerde Türkiye'de en çok sağlık merkezi yapan bir belediye olmadan öte eğitim müesseseleriyle ilgili de sağ olsun gönüllerde yer ediyor. Çünkü eğitim ve sağlık bizim olmazsa olmazımız. Biz cehaletin düşmanıyız. Eğitimin yanında yer almak mecburiyetindeyiz. Yavrularımız bizim geleceğimiz. Bu yavrularımız, bu gençlerimiz pırıl pırıl eğitimli, donanımlı, özgüven içerisinde sosyal yönden zengin olursa bizler kazanırız. Ailesi kazanır, ilçemiz kazanır, şehrimiz kazanır, ülkemiz kazanır. Ben hayırseverimizi bir kez daha Asım abi tebrik ediyorum. Türkan yengemizi tebrik ediyorum. İyi ki varsınız.
En başta hayırseverlerimiz Balcı ailesine, başkanlarımıza, kaymakamımıza, idarecilerimize, müdürlerimize, bu hayırlı hizmetin yapımında çalışan mimarlarımıza, mühendislerimize ve işçilerimize hayırlı ömürler nasip eyle ya Rabbi. Ömürlerine bereketler nasip eyle, kazançlarına bereketler nasip
Uğurlu olsun. Arkası gelen olsun inşallah.
Hayırlı olsun inşallah.